Çok geçe kalmaması gerekiyor.
Ne?
Bunun çok
Biraz. Aynen.
Postmodern darbe olarak geçen yirmi sekiz
Durumu bizim açımızdan baktığımızda ise Necmettin Erbakan hocamız yirmi sekiz Şubat inananlara karşı yapılan topyekün bir savaştır demişti. Evet, bu savaş aslında topyekün bir savaş. Sembol ismi Necmettin Erbakan Hoca olabilir. Ancak bu insanı öteki olarak kabul eden Adem ile İblis'ten bu tarafa hak ile batılın kavgasının bir devamıdır. Belki yirmi sekiz Şubat on yıl bile sürmedi ama bu kavga hiç şüphesiz ki binlerce yıl sürecek.
Milli mücadeleye vurulan prangadır.
E, ve bugün e, hakikaten bize çok absürt geliyor, yeni nesile çok absürt geliyor. Gerçekten bunlar yaşandı mı diye soruyorlar. Anlatmakta zorlanıyorsunuz çünkü gerçekten insan aklın almayacağı şeyler yaşandı yirmi sekiz Şubat döneminde. Şimdi ben e, burada moderatör olarak bulunuyorum ama tabii ki yirmi sekiz Şubat'ı yaşayan bir e, kardeşiniz e, olarak aynı zamanda. Aşağı yukarı şu salona şöyle bakıyorum. Hepimiz yirmi sekiz Şubat'ı yaşadık. Hepimiz yirmi sekiz Şubat'ın nesliyiz aslında. Ee, yirmi sekiz Şubat yaptı bizi neredeyse. Çünkü hani yaşadığımız şeylerin şekillendirdiği bir e, zihnimiz, şekillendirdiği bir e, hayat çizgimiz oldu. Kimimiz kesildik, işte okullardan atıldık, kimimiz işimizden atıldık. Sonra hayat gailesi içerisinde Allah başka kapılar açtı. Ama şunu yapmadık, bu çok kıymetli. E, bu bir sosyolojik sermaye bana kalırsa. E, çok fazla ağlamadık, sağa sola şikayet etmedik. Böyle işte Avrupa kapılarına dökülmedik. Tabii eğitim için gidenler oldu, onu saymıyorum. Ee, ülkemizden nefret etmedik. Kimseye sayıp sövmedik, çok affedersiniz. Ee, kimseden nefret etmedik. İşte yirmi sekiz Şubat'ı bir tarih olarak anarsak, işte bin dokuz yüz doksan, e, bin dokuz yüz, e, bakalım bugünkü olayları nasıl?
Kalsak mı, kalmazsak sınıfta kalırız, okuldan atılırız filan diye.
Orada birisi dedi ki, şu anda çok güzel bir ilimizin valisi, kendisine de selam olsun buradan. Yahu dedi, biz bu ablalar, kızlar, kardeşlerimiz sınıftan atılacak. Biz burada özür dilerim oturacağız ve sonra da adamız diye gezeceğiz, öyle mi dedi? Yazıklar olsun hepimize dedi ya. Yazıklar olsun. O yüzden ben burada bütün, bütün hanım kardeşlerimi, bütün hanım kardeşlerimi selamlıyorum. Ben kendi eşim, hepimiz çok büyük acılar yaşadık. Asıl acıyı onlar yaşadılar. Erkekler hiç mızmızlanmasın. Yani siz ne yaşadınız? Saçınızın telini mi kopardılar? Ne oldu yani? Ben kendime de söylüyorum, size de söylüyorum. O büyük acıyı onlar yaşadılar. Başka ne yaşadılar? Kendi değerleriyle aileleri arasında kaldılar. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Moderatör olmanın şöyle bir avantajı var.
Acaba bir milletin yönetici eliti, bir milletin tarihine, kültürüne, dinine neden bu kadar düşman oldu? Yani oradan biraz yirmi sekiz Şubat sürecine geleceğim. Öyle bir pozisyon oluşmuş ki hani e, haşa bu modern bilim, modern devlet yapısı ya da işte masonluğundan İttihat Terakki'sine kadar o İngilizlerin e, hegemonya olarak kurduğu yeni devlet e, algısında sanki dinin, dinle ilgili olan, tarihle ilgili olan, Türk kültürüyle ilgili olan ne varsa nefret edilecek, yok edilecek, onun dışında ne varsa içe aktarılacak. İsmet İnönü'nün bir ifadesi var. Diyor ki biz batıya sonuna kadar açık olmalıyız. Dibine kadar açık olmalıyız. Doğuya, yani Müslümanlar İslam kültürüne kapalı olmalıyız. Sebebi şu diyor, dışarıdan gelen etkiyi istediğiniz gün kesersiniz. Kusura bakmasın da öyle dışarıdan et, gelen etki, o emperyalist etki istediği gün kesilmiyor. Bugün neredeyse anne babalar kendi çocuklarına saygı olamıyorlar.
Karanlığımda hep yanımda olsan, mücadelemde kıyamım, rehberim olsan. Mekke'nin ortasında.
Şu güzel tabloya, gurur tablosuna kocaman